Turizmci gencin İstanbul'da yaşadığı eve tam 6300 liralık su faturası geldi. Haliyle itiraz etti ama aldığı yanıt fatura doğru, isterseniz taksit yapalım oldu. Genç adam şaşkına döndü. Çünkü kabaca bir hesapla o faturanın gelebilmesi için evinde iki yarı olimpik havuz doldurması gerekliydi.
Hamam işletsem bile bu kadar su gelmez yani. Oto yıkama işletsem bu kadar su gelmez yani.
Dile kolay, tam 6300 lira su faturası. Üstelik iş yerine de değil, konuta. İki arkadaş gözlerine inanamadı. Yanlışlık olmuştur deyip İSKİ'ye başvurdu. Ama önerilen çözüm taksitlendirme oldu. Ev arkadaşları isyan bayrağını açtı.
Bütün muslukları açsam, bunu da açayım, banyoyu da açayım. Yani bu kadar para gelmez yani. Bir ay boyunca açık bıraksam böyle bu kadar para gelmez yani. Bu hatanın bir an önce düzeltilmesi lazım.
Rakamlarla başınızı şişirmeyelim. İstanbul'da metreküp suyun fiyatı 4 lira. 6300 lira fatura gelmesi için iki arkadaşın 1,5 milyon litre su harcaması gerekiyor. Bu da yaklaşık bir olimpik havuzu ağzına kadar dolduruyor.
İSKİ'den iki arkadaş geldi bir ara. Sacınıza çok fazla su geçiyor diye. Bir arızanız falan var mı dedi. Yok dedim. Ben de baktım çeşmelere falan yok. Herhangi su kaçıran bir yer yok.
Genç adamın iddiasına göre İSKİ sayaçta bir hata bulmadı. Yine de yeni bir sayaç taktı.
Bizden habersiz değiştirmiş ya, benim haberim yok. Sabah çıkarım, işe giderim. Akşam 10, 11, 9 gibi eve gelirim. Yani yaptığım bir banyo, bir temizlik, bir bulaşık yıkanıyor yani, budur ya.
Ersin Kır İSKİ'ye yaptığı itirazda olumsuz yanıt alınca hakkını mahkeme yoluyla aramaya karar verdi. Ancak elindeki 6300 liralık faturaya ise her geçen gün faiz işliyor ve şu anki tutar ise yaklaşık 8000 lira.
Burada 4 tane site var. Her bir sitede 24 tane daire var. Yani 120'ye yakın daire var bu 4 sitede. Hepsini toplasam bu kadar para gelmez yani.